Aykırı Film'den herkese merhaba. Ekim ayı ile birlikte Cadılar Bayramı'na girmiş bulunmaktayız. Bu konuda biraz Wednesday Addams gibiyim. Böyle dönemlerde içim kıpır kıpır oluyor. Kış yaklaştıkça neşem daha da artıyor. Bu mevsimin insana böyle hissettirmesi doğal değil. Ama içimdeki karanlığı kabullendim artık ve onunla dost oldum. Mutluyum yani, inkar mı edeceğim? Bu ay video içerikleri olabildiğince Cadılar Bayramı ve korku temalı olacaklar. Bu videomuzda bize çocukken korkunç gelen ancak büyüdüğümüzde o kadar da korkunç gözükmeyen filmler üzerinde duracağız. Oluşturduğum seçki tamamen subjektif olacak. Ağırlıklı benim korkularım olsa da internette kısa bir araştırma yapıldığında çoğu filmin ortak olduğunu göreceksiniz. Kanalın hedef kitlesi X ve Y jenerasyonu olduğu için de bu kuşakların çocukluk korkuları burada olacak. Ne bileyim, çocukken Monster House'tan, Paranorman'dan, hatta Coraline'dan korkan çevremde çok fazla ZG mensubu insan var. Ama ben aynı duyguları hiç yaşamadığım için burada yer veremiyorum onlara. Umarım kendimi iyi ifade edebilmişimdir. O zaman hasat tanrıçalarına adadığımız sonbahar kokulu videomuza giriş yapabiliriz. Videomuz başlıyor. İlk filmimiz enteresan bir seçim olacak. Disney'in 1940 senesinde çıkardığı 3. uzun metraj filmi olan Fantasia, o zamanlar popülaritesi düşüşte olan Mickey Mouse karakterini yeniden canlandırmak için planlanmış ancak yapısal olarak çocuklardan çok yetişkinlere hitap eden bir müzikal animasyon ola gelmiştir. Birkaç kısa filmin birleşiminden oluşan Fantasia, çizim kalitesi olarak dönemin fersahlarca ötesinde, hayal gücü olarak da zirve bir yerdedir. Gerçekten şu gözlerin izlediği en kaliteli animasyonlardan biridir bu. Ülkemizde pek bilinmez. Listede olma sebebine gelirsek de şu 3 kısa animasyon filmini gösterebilirim. Bu filmi o yıllarda çocuklu aileler sinemada tükettiğinde ne hissetmişlerdir gerçekten merak ediyorum. Tam bu animasyonlar başladığında sesli bir şekilde "ne oluyor lan" demişlerdir eminim. Çocuk animasyonuna bu karakterleri tasarlamak, böyle karanlık bir şeyler yapmak kimin aklına geldi bilmiyorum. Şu dinozorlara bakın lütfen. Peki ya şu büyücü? Hannibal Lecter bundan daha sempatik gözüküyor gözüme. Hepsini geçtim. Şu şeytan nedir abi? Ne yapıyorsunuz? Ya buradan da Disney ve subliminal mesajları temalı videoların varlığını anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Village of the Damned, Lanetliler Kasabası filmiyle devam ediyorum. Zaten korkutmak amaçlı çekilen bir filmi buraya niye koydun diye sorabilirsiniz. Açıklıyorum. Ben bu filmin ilk olarak yeniden çevrim versiyonunu izledim. Sine 5 vermişti diye hatırlıyorum. Aslında kaçak bir izlemeydi. Ablamlar seyrederken gizli gizli izliyordum. Buradaki çocuklar psikolojimi mahvetmişti. Anlık gördüğüm birkaç sahne bile çevremi algılama şeklimi değiştirmişti.
Çocukken hayal gücümüz bize oyunlar oynar ve ben mahalledeki arkadaşlarımın gözlerini böyle görmeye başlamıştım. Hepsinin şeytanlaştığını düşünüp onlardan kaçtığım bir dönemim olmuştu. O gözlerden o kadar etkilenmiştim ki lojmanın bodrumunda bile o gözleri görebiliyordum. Yaşım biraz geçince bu filmin orijinalini izledim. E ben bundan mı korktum o kadar dedim kendi kendime. Düşünün, bu bir de iyi versiyonu. Hala atmosferik olarak iyi bir film olduğunu düşünsem de korku hissi tamamen çocukluğumda kalan bir film olduğu için burada anmak istedim onu. Sonraki filmimiz yine korkutmak amaçlı çekilmiş Spielberg'ün Poltergeist filmi. Araya şunu sıkıştırmak istiyorum. Bu da aslında önceki örnek ile aynı sebepten burada. Çocukken sahne sahne sizi öylesiye korkutan bir film, büyüdüğünüzde nasıl gülünesi bir şeye dönüşür. Yanlış anlamayın, hala mesajıyla, yapısıyla taş gibi bir film bu. Ama yani eskimiş görsel efektleri ve klişe korkutma taktikleriyle siz ancak çocukları korkutursunuz diyesiniz geliyor. Zaten aynı numaraları yıllar sonra Stranger Things ilk sezonunda kullandı. Korktuk mu? Hayır. Bu arada kanalda Stranger Things'in beslendiği filmlere dair bir videomuz da bulunmakta. İzlemek isterseniz onun da linkini tepeye iliştireyim. Onun dışında Poltergeist izleyin arkadaşlar. Ama korku beklentiniz olmasın. Bir sonraki filmimiz Gremlinler. Herkesin Spielberg'ün çektiğini sandığı ama Joe Dante'nin çektiği bu harika filmi çocukken izlemek o kadar da kolay değildi. Çünkü bu Gremlinlerin şeytani formu gerçekten korkunçtu. Bir çocuk için saf kabus materyali. Şu an bile gördüğümde bir tuhaf oluyorum bunları. Ve o şekilde aldıklarında gözlerimi kapar ve geçmesini beklerdim o zamanlar. Böyle böyle izledim ve sevdim ben bu filmi. Hatta Gremlin benzeri bir oyuncağım da vardı. Gözleri oynuyordu ve ses çıkarıyordu. O zaman için çok aşmış şeylerdi bunlar. Yine kafası çok karışık bir film ile devam ediyoruz. Return to Oz. Oz büyücüsünün çok bilinmeyen devam filmi olma gayesiyle yola çıkıyor bu film. Ancak o 80'lerin tekinsiz atmosferinden çok etkilenmiş, yetişkin mi çocuk filmi mi olayın konusunda karar veremeyen tuhaf bir film ile karşılaşıyoruz burada. Yani bana göre bu bayağı korku filmi. En korkuncum diyen çoğu filmden daha ürkütücüdür bu film. Oz dünyasından döndükten sonra Dorothy'ye akıl hastası muamelesi yapılır ve kafasına elektrik verileceği korkunç bir yere hapsedilir. Ancak Dorothy bir şekilde Oz dünyasına geri döner ama hiçbir şey bıraktığı gibi değildir. O rengarenk dünya yerini kasvetli solgun bir dünyaya bırakmıştır. Sanki izleyicisiyle beraber büyümeye çalışan deneysel bir film gibidir bu. Bu arada bayağı iyidir. Karakter ve dünya tasarımları grotesktir ve sizi bambaşka ruh hallerine sürükler. Yetişkin kafayla izlendiğinde daha bir seviyesi dursa da o dönem bu filmin çocuklar için çekilmiş olması skandal seviyesinde korkunç bir karardır. David Bowie'nin Labirent filmiyle devam ediyorum. Tamamen çocuklar için paketlenmiş bu filmin nasıl bu kadar ürkütücü gözüktüğünü şu yaşımda bile anlayamıyorum. Bu filmin çekimlerinde bulunan bir kişi bile çıkıp abi bu kuklalar çocuklar için biraz korkunç olmuş diyememiş mi yani? Ya da kurgu anında kızın ellerin olduğu kuyuya düştüğü anı görüp dehşete düşülmemiş mi? Bir de 80'lerde böyle bir ton film var. Troll de biraz buna benziyor. O zamanlar çocuklara sempatik mi geliyormuş bunlar gerçekten anlamıyorum. Hani filmin müzikal anlarında David Bowie'nin tatlı tatlı şarkı söylemeleri bile o basık, tekinsiz atmosferi bastıramıyor. Bakın çok güzel bir film. Ama bunun bir tık korkuncu zaten Pan'ın Labirenti. Bu arada The Dark Crystal ve Never Ending Story filmleri de bu filmlerle akrabadır ve benzer ürkütücülüğe sahiptirler. Ama onları başka yerlerde anmak için şimdilik burada meseleyi kapatıyorum.
Chucky'ye gelecek olursak. Çocukken bundan daha korkunç bir film yoktu bizim için. Ben çocukken ödlek birisi olduğum için çok şey değişmedi bu arada. Chucky'nin Gelini filminden bile korkardım. Yani her çocuğun bir oyuncağı vardır muhakkak ve bunun psikopat bir katile dönüştüğünü hayal etmek gerçekten korkutucu bir şeydi. Bu ve oyuncak hikayesi yüzünden oyuncakların akşamları ayaklandığını falan düşünürdüm ben. Ama Chucky'nin ilk filmi şu an için bile iyi bir gerilim filmidir. Devam filmleri ve karakterin ikonlaşmasıyla eski korkutuculuğunu kaybetti belki ama en temiz çocukluk korkularından biriydi bu film kuşkusuz. Bu arada Chucky ve daha fazlasını anlattığım bir adet korku temalı videomuz da bulunmakta. İlginizi çekerse yukarıya linki bırakıyorum. Bir sene sonra vizyona giren Beter Böcek ile devam edelim. Ben kanalda bu filme dair çok fazla içerik ürettiğim için kısa keseceğim. Burtonesque estetiği sinemada başlatan, korku komedi etiketiyle paketlenmiş, o dönemi yaşamış her çocuk için ikonik bir filmdir bu. Komedi yönü ağır basar ancak bu filmin bazı sahneleri vardır ki bir çocuğun bunları kesinlikle izlememesi gerekir. Özellikle o yılana dönüştüğü an zihnimden gitmiyor. Bana bu filmi izleten aile fertlerim o an ne düşündüler bilmiyorum ama içimde karanlık bir şey yaşıyorsa sebeplerinden biri de bu filmdir. Daha fazlasını merak ederseniz de yukarıya bir link bırakıyorum. Şimdi geldik Stephen King uyarlamalarına. Hayvan Mezarlığı ve It filmlerini tek potada eritmek istiyorum izninizle. Farkındaysanız listemiz 80'ler ağırlıklı oldu. Çünkü bu dönem çekilmiş filmlerin hedef kitlesi genelde çocuklar ve gençler olmuş ve hangi türde film çıkarsa çıksın bu kitleyi yakalamaya çalışmışlardır. Bu yüzden de Stephen King uyarlamaları altın çağını yaşamıştır. Çünkü King'in romanları bu kitle için çok uygun hikayelere sahiptir. Hayvan Mezarlığı ile başlayalım. Bu film aslında hala korkutuculuğunu korumaktadır. Elbette ilk filmden bahsediyorum. Ama çocukken bu filme rast geldiyseniz tebrik ederim. Artık paşalar gibi bir kedi korkunuz var. Özellikle ablamların çok bahsettiği bir filmdi bu. Ben çocukken parça parça sahnelerini izlediğimi hatırlıyorum. Ve bu filmde kedinin gözlerini size sabitlemesi olayını aşamamıştım. Bugün bazı kedilerden cidden ürkerim ben. Hatta kayınpederin yazdığında gerçekten mezardan çıkmış gibi gözüken bir kedi var. İsmi de Muhtar. Her gördüğümde dehşete düşüyorum. Bu arada şu yaşta bu filmi yeniden izlediğimde bırakın korkmayı, bazı sahnelerde eğlendiğimi bile söyleyebilirim. Kötü eskimiş bir film olduğunu düşünmekteyim. Öteki taraftan It filmi çocukluk travmasının sözlükteki karşılığıdır. Yanlışım yoksa Show TV veriyordu bu filmi. Aslında film bile değildi. Mini seriydi. Ama herkesin aklında film diye kalmış. Al sana yeni bir Mandela etkisi. Filme dönecek olursak. 2010'larda çekilen yeniden çevrimine göre atmosferik olarak çok daha korkunçtur bu film. Bunun en büyük sebebi filmde makyaj ve pratik efektlerin kullanılmasıdır tabi. Bence fazla görsel efekt korku türünü bozan bir şey. Orijinal film hala korkunç sahneler barındırır. Ama yetişkin olarak izlediğinizde o kadar da korkmazsınız. Zaten o yüzden bu iki çocukluk travması filmini burada andım. Daha fazlasını merak ederseniz de Stephen King uyarlamaları videosunu alabilirim size. Bir de yakında kanala It filmleri hakkında video gelecek. Hatta bu videoyu ne zaman izlediğinize göre değişir. Belki kanala gelmiştir bile. O yüzden takipte kalınız.
90'lı yıllara The Witches filmiyle giriyoruz. Yine çocuklar için paketlenmiş, çocuk başrollü ancak grotesk cadı tasarımlarıyla sizi türlü travmalara sürükleyen bir filmdir bu. Yani bu erada birilerinin gerçekten canı sıkılmış ve sanki trollüğüne bu filmlere yetişkin ögeleri eklemişler. Şu yaşımda bile şu filmi izlediğimde ve şu cadılar ortaya çıktığında ekrana bakamıyorum ben. Düpedüz yaşlı kadın korkusu bu. Bir de çocuk hikayesi diye geçiyor bunun kitabı. Neyse, ben bu filmi vaktinde sinemanın cadıları videosunda yeterince anmıştım. Dileyeni yukarıdaki linke alabilirim. Terminator 2 filmi bu kanalın bayrak filmlerinden biri oldu diyebilirim. Ayda bir iki kere illa bir yerde anıyorum. Ama etkisi o seviye bir filmdi zamanı için. Bu filmin burada olma sebebi belli. T-1000 çocukken aşırı korkutucu bir karakterdi. Şu an yerini karizmatik kötü adama bırakmış olsa da o zamanlar bunu izlerken bazen gözümüzü kapıyorduk. Koşarken nefes almayan bir insanı bir çocuk ayırt edebiliyorken yetişkin zihni bunu fark edemiyor. Ama işte o çocuk o mutfak sahnesini beynine öyle bir kazıdı ki çıkartması mümkün değil bu dakikadan sonra. Buraya bir tane de vampir filmi almak istedim. Bu tamamen kişisel bir tercih. Ama ben vampirle görüşmeyi ilk izlediğimde yarınlar yokmuşçasına ağlamıştım. Tamamen kaza eseri yine ablamlar filmi izlerken salona girmem sonucu Lestat'ın limanda göğe yükseldiği sahneyi görmüş ve hayat kabusa dönüşmüştü benim için. Beni kısa sürede odadan uzaklaştırsalar da her şey için çok geçti. O zamanlar gerçekten çok korkunç geliyordu bu film. Hala tekinsiz atmosferiyle vampir filmleri arasında farklı bir yerde durur bu film. Vampirlere bayılırım diyorsanız da sizi yukarıdaki linke alabilirim. Çok kısa iki diziden bahsedip bu defteri de burada kapatacağım. İlki Goosebumps. Amerika'da çok popüler olmuş bir roman serisinin uyarlaması olan bu diziyi ülkemizde Show TV yayınlardı. Hani çocuklar için korku hikayeleri tadında olsa da döneminin çoğu korku filminden daha korkunç bölümlere sahipti bu. Solucanlı ve kuklalı bölümleri unutamıyorum mesela. O solucanlı bölüm yüzünden bir süre makarna yiyememiştim ben. Bir de Eerie Indiana vardı. Onu da Fox Kids verirdi. Goosebumps ile rekabet etsin diye yaratılmıştı. Bunun da bayağı kan dondurucu bölümleri vardı. Mesela bir tanesinde devasa saklama katlarında yaşayan bir aile vardı. Of, düşündükçe kötü oluyorum. Böyle söyleyince komik geliyor ama o zamanlar gerçekten korkunçtu bunlar. Şimdi izlediğinizde ise o etkilerini tamamen kaybetmiş durumdalar. Ben buna çok üzülüyorum. Sırf bu yüzden çocukken izleyip korktuğum ve şu an izleyemediğim birçok korku filmi var. Bu şekilde bir listemizin daha sonuna geldik. Çocukluk travmalarımızı ziyaret edip o anılarla yüzleştiğimiz terapi tadında bir video olduğunu düşünüyorum. Korku dediğimiz şeyin zaten biraz çocukluk travmalarına dayandığını kabul etmek gerekiyor. O yüzden Halloween ayını böyle bir video ile açmayı uygun buldum. Sizin çocukken korktuğunuz filmler hangileriydi? Yorumları yazın, konuşalım. Cadılar Bayramı ayınız şimdiden hayırlı olsun. Aykırı ve hoşçakalın.